Görmüş olduğunuz Avrupa uçağı olan Eurofighter Typhoon uçağını yapmaya çalışacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Eurofighter Typhoon yazdığınızda önünüze birçok resim çıkacaktır. Fakat bu e, Avrupa uçağıdır. E, Avrupa'nın kendi ürettiği, birlikte ürettiği bir uçaktır. Oldukça güzel bir uçaktır. F on altıdan biraz daha yüksek sayılabilir. E, bu uçağın maketini bulmaya çalıştım. Bunu size e, maketin planı paylaşacağım açıklamada. Açıklamada maketin planı çıktı alacaksınız. Bir de videosunu, e, yapılış videosu diye, maket, maketin yapılış videosu diye bir link daha paylaşacağım. Oradan izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, video şöyle arkadaşlar, izleyeceğiniz video baştan başlıyor. Bakın adam güzel bir şekilde nasıl yapıldığını anlatmış. Daha kaliteli, hatta ben bile bu kadar anlatamam. Güzel bir şekilde anlatmış. Sonunda maketi bitirmiş. Ama baktığınızda bu nasıl bir plan? Alman planı, yani Alman uçağı planı. Biz e, geldiğinde Türk olsun isterdik. O zaman ne yaptık? Şöyle bakalım. Planlar normalde bu şekilde. Bakın iki sayfalık bir plan bu. Şu anda ilk sayfasını görüyorsunuz. Bu şekilde bakın Alman e, kaplamasıyla var. Çünkü bunlar Avrupa uçağı, Alman uçağı. Peki biz e, bunu ne yaptık? Bir sonraki resme geçtiğimizde biz bunun planını Türk planına çevirdik. Bakın Türk Hava Kuvvetleri logosu. Bir de Eurofighter savaşçı bir o isimden o geldiği için bizim savaşçıların üssü diye bir filomuz varmış. Oradaki Pars filosunun e, logosunu kuyruğa koymaya çalıştım. Bakın numaralarıyla birlikte Pars filosu. Yani bizim yapacağımız maketin planı Türk savaş uçağı, Türk e, Eurofighter savaş uçağı olacak. Hatta şöyle bir kademe daha ileri gidelim. Bakın burada Alman logosu var yine. Bunları kaldırdık. Ne yaptık? Bakın Türk logosunu koyduk. Bu arada bu e, videoyu yapan arkadaş e, planını paylaşmamış. Videosunu güzel yapmış ama planını paralı bir siteye atmış. Fakat bu bedava bir plan normalde. Her yerde Ojima'nın paylaştığı bedava bir plan. O yüzden o kendisi ben buldum size paralı vermeye çalışayım demiş. Normalde bu her yerde verilen bedava Eurofighter planı. Ojima'nın kendi paylaştığı. Hatta şifresi Ojimak olarak da geçer. Ojima'yı bilenler bilir. Evet, biz ise bu planı nasıl yaptık? Türk versiyonuyla yaptık. Ben size Türk e, Eurofighter savaş uçağı planını paylaşacağım. Planını çıktı alacaksınız. İki sayfa zaten. Sonra da e, bu linke bırakacağım. Yapılış videosu diye bu videoyu bırakacağım. Evet, sonra da bu videoyu izleyerekten e, siz Türk savaş uçağı Eurofighter'ı yapabileceksiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bu videoyu beğenmeyi, aşağıda yorum bırakmayı ve Süleyman Pehlivan YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Bedava maketler, hem de Türk Silahlı Kuvvetleri maketleri, hepsi burada. Savaş gemileri, savaş uçakları, zırhlı araçlar, tank ve helikopterler. Akıncı ve Kızıl Elma. Ve dahası için ne duruyorsun? Hadi, beğen, yorum at ve abone ol.
Merhaba arkadaşlar, kısaca size maketleri nasıl yapacağınızla ilgili yönlendirme vereceğim. Evet, kanalımıza girdiğimizde video listeleri var. Burada tüm maketler video listesi var. Buradan baktığınızda maket videoların hepsini göremezsiniz. Tüm maketlerin yanında tümünü oynat seçeneği var. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi tüm maketlerin listesi vardır. Buradaki videolar her maketin nasıl yapılacağını anlatmaktadır. Bir tane maket seçelim. Mesela F dört maketi nasıl yapılır videosu var. Tıkladık. Evet, tıkladığımızda bakın elli sekiz dakikalık maketin nasıl yapılacağını anlatan videomuz var. Peki planını nasıl çıktı alacaksınız? Her videonun açıklama kısmına baktığınızda arkadaşlar bakın e, maketin planları diye maket planları mevcuttur. Mesela maketin planları için buraya tıkladığınızda maketin planları açılmaktadır. Gördüğünüz gibi şu anda F dört açtık. F dört uçağının maketinin planları. Bunları herhangi bir yerden yazdırdığınızda kesip yapıştırarak buradaki videoları takip ederek e, Türk Silahlı Kuvvetleri aracının maketini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video işinizi görmüştür.